Adı Kocademir. iki bin on dokuz yılının sekseninci tayı. Doğum tarihi iki Nisan iki bin on dokuz. Babası Turbo, annesi Gülbence. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli bir santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş iki santimetre, incik çevresi ise on sekiz buçuk santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır erkek tay olup Kardeşcan, Kathan, Megastar, Gürsu, Erkmen, Düşlem, Budakan, Madrabaz, Gümüşkesen, Akkulay isimli taylarla babadan, Cankuruş ve Daldagül isimli taylarla anadan kardeştir.